9. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersindeyiz. Arkadaşlar hazır mıyız? Başlamak üzereyiz. Bekleniyorsunuz. Din Kültürü Ahlak Bilgisi öğretmeninden hepinize selamlar, sevgiler, canı gönülden. Evet, konumuz sevgili arkadaşlar İslam İnanç Esaslarının Özellikleri. Hazır mıyız? Başlamak üzereyiz arkadaşlar. Neler öğreneceğiz? İslam İnanç Esaslarının özellikleri, İnanç esasları değil sadece, inanç esaslarının özellikleri nelerdir? Onlara bakacağız. Başlıyoruz. Haydi bismillah. Arkadaşlar, imanın en kısa ve özlü şekli kelime-i tevhid ve kelime-i şehadeti kalben tasdik edip dil ile ikrar etmektir. Başlayamadan aleykümselam, aleykümselam. Siz de hoş geldiniz. Aleykümselam. Arkadaşlar isim söylemeyeyim lütfen. Mazur görün. Şöyle yapalım. Her birinizin ismini daha baştan söylemiş kabul edin. Her birinizin selamını baştan alıyorum. <clears throat> Ben de hepinize selam ediyorum canı gönülden. Zamandan kazanalım arkadaşlar. Videoyu uzatmış olmayalım. Evet, devam edelim. Kelime-i tevhid ve kelime-i şehadet. Evet, kelime-i tevhid arkadaşlar. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Yani Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun Resulüdür. Veya kelime-i şehadet dediğimizde ne demiş oluyoruz? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Yani ben tanıklık ederim ki Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur ve Muhammed onun kulu ve elçisidir. Bakın önce kulu, yani insan içinizden biri, türdeşiniz ve elçisidir. Sıradan bir insan değildir. Allah'ın Resulüdür. Kelime-i tevhid veya kelime-i şehadet ile imana sahip olduğumuzu kavramış ve ifade etmiş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi ve aleykümselam, aleykümselam. <laughs> Arkadaşlar lütfen isimlerinizi söylememi beklemeyin. Çünkü zamandan çok kaybedeceğiz. Hakkınızı helal edin. Baştan her birinize selam verdiğimi, her birinizin isminizi anons ettiğimi varsayın. Canı gönülden selamlarınızı alıyor. Ben de hepinize selam ediyorum. Devam edelim. Arkadaşlar İslam inanç esaslarının her birinin kendine özgü nitelikleri olmakla birlikte hepsini kapsayan bazı temel özellikler de vardır. Bu özellikler Kur'an-ı Kerim ve hadislerden çıkarılmaktadır. Kaynak Kur'an-ı Kerim ve hadislerdir. Neydi onlar İslam inanç esasları? Amentü ile ifade ettiğimiz amentü, ben inandım, iman ettim. Neye? Billahi Allah'a ve melaiketihi meleklerine ve kütübihi kitaplarına ve resulihi resullerine vel yevmil ahiri ahirete ve bil kaderi kadere hayrihi ve şerrihi minallahi teala hayır ve şerrin Allah'tan geldiğine vel ba'su ba'del mevt ve öldükten sonra dirilmeye hakkun hepsi gerçektir.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Şehadet ederim ki Allah birdir. Allah'tan başka ilah yoktur. Hazreti Peygamber'in kulu ve Resulü. Buradaki altı madde arkadaşlar nereden çıkarılmıştır? Kur'an-ı Kerim ve hadislerden çıkarılmıştır. Bu altı maddenin arkadaşlar bütününde özellikler itibariyle bütünlük arz ederler. İman esaslarında zorlama yoktur. Gönüllülük esastır, içtenlik esastır. Kesin bilgi verirler ve onlara körü körü bağlanılmaz. Açık ve sadedirler. Zamana, mekana, kişi ve toplumlara göre değişmez. Daima sabittirler kıyamete kadar. Ezeli, ebedi ve sabit gerçeklerdir. İnsan fıtratına en uygun yapıya sahiptir. Devam ediyorum. Birazdan bunları açıklayacağız arkadaşlar. Her türlü aşırılıktan, ifrat ve tefritten uzaktır. İslam'da iman esaslarının yanı sıra ibadet ve ahlakla ilgili esaslar da vardır. Ancak bunlar iman esaslarına dayanırlar. Şimdi arkadaşlar temel özelliklerini çok kısa söyledik. Şimdi genel manada bakalım. Bir, arkadaşlar İslam'da iman esaslarının kaynağı Kur'an-ı Kerim ve sahih hadislerdir. Yani haşa insan üretimi, insan düşüncesinin, insan spekülasyonunun, zihnin ürettiği şeyler asla değildir. Kur'an-ı Kerim ayetlerden ve sahih hadis. Sahih hadis ne demektir? Peygamber Efendimiz'e aidiyeti kesin olan ifadelerdir, sözlerdir. Sahih hadisler. Dolayısıyla kaynağı imanidir, ilahidir, mukaddestir, mübarektir. Çünkü Allah katından gelmiştir ve peygamberin dilinden dökülmüştür. Dolayısıyla işin içerisinde insani zaaflar içeren herhangi bir durum söz konusu değildir. Bir diğer özellik arkadaşlar, iman esaslarında zorlama yoktur. İslam'ın özü samimiyet, içtenlik ve Allah Celle Celaluhu'nun rızasına dayanır. Hiç kimse İslam'ın iman esaslarına inanmaya zorlanamaz. İman esaslarına inanıp inanmamak kişinin kendi tercihi ve sorumluluğudur arkadaşlar. Nitekim bakınız bütün İslam coğrafyasında gelenek böyle oluşmuştur. Buradan referans alaraktan farklı inanç aidiyetlerine asla bir asimilasyon ve jenosit uygulanmış değildir. Çünkü İslam'da referansı yoktur. Ne vardır? Tebliğ vardır, davet vardır. Anlatırsınız, açıklarsınız ama asla kimseyi zorlayamazsınız. Çünkü zorlamak münafıklığı getirir, içtensizliği getirir. Bu da İslam'ın asla kabul etmediği, Kur'an'da en çok eleştirdiği bir profildir. Münafık yani ikircikli kişi yapısı. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de buyurur ki, de ki siz ona ister inanın, ister inanmayın. Veya hak Rabbinizdendir, öyleyse dileyen iman etsin, dileyen inkar etsin. Veya Bakara suresinde dinde zorlama yoktur. Arkadaşlar dinde zorlama yoktur ifadesi kültürümüzün bütün kılcal damarlarına kadar yayılmış bir ayet anlamıdır. Elbette Konunun kavranmışlığını ifade etmesi açısından. Böyle olduğu içindir ki işte gene İslam coğrafyasında bir sürü farklı inanç gruplarına ait mabetler hep ayaktadır, vardır, var ola gelmiştir. Yok sayılmamışlardır. Dönüştürülmeye, asimilasyona tabi tutulmamışlardır. Yıkılmışlardır, yıpranmışlardır, yanmışlardır. Gene Müslüman ustalar ve işçiler onları veya oradaki Müslüman halkın devleti bizzat kendi eliyle onu tekrar inşa etmiştir, yapmıştır. Hiç kompleksiz olarak. Arkadaşlar, İslam'ın iman esasları değişmez ve sabittir. Bir başka özellik. Zamana, mekana, kişi ve toplumlara göre değişmez. Ahiretin varlığı, peygamberlerin misyonu ve varlığı, vahyin varlığı, Allah'ın varlığı, azameti, kuvveti, kudreti, merhameti kişiye, zamana, konjüktüre göre, algılara göre değişmez. Bunlar standart sabitlerdir arkadaşlar. Ezeli ve ebedi gerçekler olarak inanılır. Nitekim Hz. Adem Aleyhisselam hangi inanç esaslarını getirmişse Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de aynı inanç esaslarını getirmiştir. Aradaki bütün peygamberlerde. Bu yönüyle iman esasları zaman içinde çağlara göre değişmediği gibi artma ve eksilme de kabul etmez. İman artar veya eksilir mi sorusu İslam mezhepler tarihinde, düşünce tarihinde konuşulmuştur arkadaşlar. Ama şu hüküm geçerli olmuştur. Hayır, iman artmaz, eksilmez diyelim oradaki tırnak içerisinde. 6 madde sabittir, standarttır. Onlara bir eklemlenme veya bir çıkarım yapılmaz. Ama artan ve eksilen ihlastır, samimiyettir, içtenliktir, gerçekliktir. İman artmaz ve eksilmez bu noktada. Hiçbir kişinin veya kurumun iman esaslarına herhangi bir şey ekleme veya çıkarmaya yetkisi yoktur. Allah tarafından belirlenmiştir. Peygamber Efendimizin diliyle ifade edilmiştir. Bir başka özellik arkadaşlar iman esaslarının genel özelliklerinden, iman esasları bir bütündür, bölünme kabul etmez. Her biri birbiriyle ilişkili ve birbirini tamamlayıcı bir niteliğe sahiptir. Bu esaslar ya toptan kabul edilir ya da biri inkar edilse bile toptan reddedilmiş sayılır arkadaşlar. Bu esaslardan birini reddeden İslam dairesinden çıkmış olur. Allah korusun. Dolayısıyla bütündür, bütüncüldür, bölünemez, parçalanamaz. Allah'a iman eden ondan gelenleri de bütün olarak kabul etmek suretiyle ancak Allah'a iman konusunda tutarlı olabilir. Eğer birisini veya birkaçını kabul etmemeye yöneliyorsa bu Allah'a iman konusunda bir problematiği olduğu manasına gelir. Ona inanan ondan gelenin bütününe de inanmak suretiyle tutarlı olur. Şöyle buyurur Kur'an-ı Kerim Bakara suresinde: Yoksa siz kitabın bir kısmına inanıp bir kısmını inkar mı ediyorsunuz? Sizden öyle davrananların cezası dünya hayatında ancak rüsvaylık yani rezillik, kıyamet gününde ise en şiddetli azaba itilmektir. Allah sizin yapmakta olduklarınızdan asla gafil değildir.
Arkadaşlar bir başka özelliği imanın. Arkadaşlar bir başka özellik İslam inanç esaslarının özellikleri açık ve sade oluşudur. İman esaslarına inanılması istenen hususlar arkadaşlar herkesin anlayabileceği açıklık ve sadeliktedir. Hiçbir kapalılık yoktur. İslam düşüncesinde, itikadi mezheplerde örneğin, yani inançla ilgili mezheplerde bazı farklı yorum biçimleri bulunabilir ki bunlar iman esaslarının özü ile ilgili değildir. Uygulamasının yahut nasıllığıyla ilgili, yansımasıyla ilgili nispi yaklaşım farklılıkları vardır. Öyle olması da doğaldır. Nitekim nasıl ki tek tip bir insan yoktur, tek tip tarih yoktur, tek tip kültür yoktur, coğrafya yoktur, iklim yoktur. Oradaki farklılıkları ifade etmesi açısından yapısal olarak karakter, şahsiyet noktasında da insanlar farklı vurgularla, farklı kategorilere aittirler. Kim bu kategorilerden birisine aitse mesela işitseller, görseller, dokunsallar, dokunsal duygusallar gibi veya içe dönükler, dışa dönükler, iyimserler, kötümserler gibi kategorize edilir ya. Kim bunlardan birisine veya birilerine sahipse o vurguyla anlar veya algılar değerleri ve şeyleri veya olguları. Dolayısıyla nispi anlayış farklılıklarının olması anlaşılırdır, aşikardır. İşte Allah'ın varlığı konusu sadedir. Ahiretin varlığı anlaşılır, sadedir. Nitekim veya peygamberlerin varlığı anlaşılır, sadedir ve açıktır. Kapalı muğlak konular değillerdir. Bir başka özellik arkadaşlar, İslam iman esasları kesin bilgi verir veya yakin bilgi verir ve dogmatik değildir. Ne demektir yakin bilgi? Aksine ihtimal olmayan, şüphenin zıttı bir anlam taşıyan, yani kesinlik derecesinde yerleşmiş sağlam ve güvenilir bilgiye denir arkadaşlar. Örneğin mesela dışarı çıktınız, yerler ıslak, acaba yağmur mu yağmıştır yahut bir arazöz mü sulamıştır konusunun teyidini nasıl yaparsınız? Bakarsınız işte araçların üstü de ıslanmışsa, daha üstüne bakarsınız işte çatılar ıslanmışsa, yapraklar ıslanmışsa yukarıya doğru. Eğer oralarda ıslaksa dersiniz ki bu evet yağmur yağmıştır, bir arazöz ıslatması değildir. Oradaki ulaştığınız bu kademeli bilgi yakin bir bilgidir. Bu dıştan veya birinin dayatmasıyla veya sizin mantığı zorlamanızla ulaştığınız bir sonuç değildir. Fevkalade anlaşılabilir, yakin, kesin bir bilgidir. Dolayısıyla İslam iman esasları kişinin kalp ve vicdanına hitap etmenin yanı sıra arkadaşlar kesin delillere de dayanır.
Bir kişi hem kendisinden hem de dış çevreden hareketle iman esaslarını fevkalade temellendirebilir. Kendi yaşadıklarından, yaşam tecrübesinden, hissettiği duygulardan, hislerden, kalbi, vicdani kanaatlerden bu esasları arkadaşlar temellendirebilir. Kur'an'ın iman esaslarına körü körüne inanmak değil, bilerek inanılmasını istediğini biliyoruz. Kaç ayet var bu konuyla ilgili. Onun için Kur'an'da iman esasları dogmatik değil, selim akıl ile, aklı selim ile düşünülebilen ve herkesin anlayabileceği örneklerle bildirilir. Örneğin şöyle buyuruyor ayette: eğer yerde ve gökte Allah'tan başka tanrılar bulunsaydı, yer ve gök bunların nizamı kesinlikle bozulup fesada uğrardı, giderdi. Demek ki arşın Rabbi olan Allah onların yakıştırdıkları sıfatlardan da münezzehtir, yani uzaktır. Bir başka özellik arkadaşlar, İslam iman esasları insan fıtratına uygundur. İnsanın fiziki gereksinimleri değişmediği gibi en başından itibaren imanla ilişkisindeki ihtiyacı da değişmemektedir. Temel insan doğası, fıtratı değişmez. Kişiden inanması istenen hususlar onun doğuştan getirdiği fıtri yapısına dolayısıyla uygundur. Kur'an-ı Kerim'de Rum suresinin 30. ayetinde şöyle buyurur örneğin: Resulüm, sen yüzünü hanif olarak dine, Allah insanları hangi fıtrat üzere yaratmış ise ona çevir. Allah'ın yaratılışında değişme yoktur. İşte dosdoğru din budur. Fakat insanların çoğu bilmezler. Ayet fevkalade karakterli bir karaktersiz ayet fevkalade konuyu karakterize eden cümlelerle dolu. Bir başka özellik arkadaşlar, imanda şüphe olmamalıdır. Şüphe ile iman bağdaşmaz, bir arada olmaz. İslam'a göre iman Yüce Allah Celle Celaluhu gönülden inanmaktır. İman inanılacak hususlara gönülden bağlılık, gönülden güvenmek ve kalp ile tasdik, dil ile ikrardır arkadaşlar. Eğer bir şüphe konusu varsa o şüphe konusuna doğru sorularla, bulacağımız doğru cevaplarla o konuyu aşmış olmak gerekir. Sürekli bir şüphenin varlığı aşılmamış doğru cevaplarla ulaşılmamış cevapların eksikliğinden kaynaklıdır arkadaşlar diye ifade etmiş olalım. Dolayısıyla iman esaslarının tamamına şeksiz ve şüphesiz ve kesin olarak kalpten iman edilmesi lazımdır ki tutarlı olunabilsin, iman sahibi olunabilsin. Buyurur ki Hucurat Suresinde, müminler ancak Allah'a ve Resulüne iman eden, ondan sonra da asla şüpheye düşmeyenlerdir.
Şüphe konusunda tutarlı olabilmek için arkadaşlar şüphe ettiğimiz şeyden de şüphe etmeliyiz. Ancak o zaman tutarlı olabiliriz. Ondan sonra soracağımız doğru sorularla, ulaşacağımız doğru cevaplarla şüpheyi fevkalade aşarız. Bir başka özellik, yeis, yani ihtimallerin tükendiği ümitsizlik halinden önce iman edilmelidir. Veya yeis veya yes, korku halidir. Korku anında edilmiş iman demektir arkadaşlar. İlahi azabın geldiğini veya yaşamanın mümkün olmadığını bir kader anında, hayat memat anında görüp anlayınca veya can boğaza dayanınca yapılan imanın geçerliliği yoktur. Bu konuda Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Güneş batıdan doğmadıkça kıyamet kopmaz. Güneş batıdan doğup insanlar bunu görünce toptan iman edecekler. Fakat önceden iman etmemiş kişilerin imanlarının artık kendilerine fayda vermediği bir zamandır bu zaman. Arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'de Firavun'un imanı örnek verilir. Askeriyle, ordusuyla boğulmak üzereyken Kızıldeniz'de der ki Allah'ım tamam itiraf ediyorum, ben Rab Tanrı ilah değilim. Sensin Allah, sensin Rab, acziyetimi ifade ediyorum, sana iman ediyorum demiştir boğulmak üzereyken. Ama onun o andaki imanı buyurur ki artık kabul edilen bir imandan değildir. Arkadaşlar bir başka özellik, imana şirk karıştırılmamalıdır elbette. Çünkü iman edip de imanlarına zulmü şirki bulaştırmayanlar var ya, işte güven onların hakkıdır. Doğru yolu bulmuş olanlar da onlardır buyurur En'am suresinde. İman tevhid imanıdır ve şirke karıştırırsa Allah korusun iman olmaktan, tevhid imanı olmaktan çıkar. Çünkü tevhid sonsuza kadar şirk değildir. Herhangi bir şirk anlayışı da sonsuza kadar tevhid değildir. Dolayısıyla asla birbirine karıştırılmaması gerekir. Kesin zıt kavramlardır. Tevhid imanı varsa artık şirk anlamı taşıyan iman sonsuza kadar ortada kaldırılmıştır demektir. Bir başka özellik, Kur'an ayetleri ve dini hükümler asla alay konusu yapılmamalıdır. Buyurur ki ayette Kehf suresinde, de ki size yaptıkları işler bakımından en çok ziyana uğrayanları bildirelim mi? Bunlar iyi işler yaptıklarını sandıkları halde dünya hayatında çabaları boşa giden kimselerdir. İşte onlar Rablerinin ayetlerini ve ona kavuşmayı inkar eden, bu yüzden amelleri boşa giden kimselerdir ki biz onlar için kıyamet gününde hiçbir ölçü tutmayacağız. İşte inkar ettikleri ayetlerimi ve resullerimi alaya aldıkları için onların cezası cehennemdir. Ayet Kehf suresindeki 104-106. Ayetler gayet açık ve aşikar.
Dolayısıyla üzerine tekrar bir söz söylemeye gerek yok. Takdir edersiniz ki bu ayetlerde arkadaşlar dikkat ettiyseniz inkar edenler ile alaya alanlar aynı kategoride ifade edilmiştir ve onların yerinin neresi olduğu ifade edilmiştir. Arkadaşlar bir başka özelliğe geldik. Mümin kişi Yüce Allah'ın rahmetinden ne ümitsiz ne de emin olmalıdır. Mümin korku ve ümit arasındaki kişidir. Orijinal ifadesiyle literatürde beynel havfi ve reca. Korku ile ümit arasında olmak. Yani ne yaparsak yapalım, efendim nasıl olmasa biz artık kaybettik, Allah'ın rahmetini asla yakalayamayız, yerimiz cehennemdir korkusu içerisinde, ümitsizliği içerisinde olmamak. Yahut çok düzgün bir hayat yaşadık, çok dikkatli ibadetlerimizi yerine getirdik, kesinlikle bizim yerimiz garanti cennettir. Garantisi içerisinde olmamak, korku ile ümit arası bir noktada kalmış olmak. Arkadaşlar neler konuştuk, neler öğrendik? İslam inanç esaslarının özelliklerini konuşmuş olduk. Geldik şimdi evet ödüllü soruya. Hadi bakalım. Aşağıdakilerden hangisi İslam dininde imanın geçerli kabul edilmesinin şartlarından değildir? A. İmanda şüphe olmamalıdır. B. İman edilmesi gereken hususların hepsine inanılmalıdır. C. İmana şirk karıştırılmamalıdır. D. Kur'an ayetleri ve dini hükümler alay konusu yapılmamalıdır. E. İman esasları sırasıyla bilinmelidir. Sevgili arkadaşlar, eminim cümleyi bitirmeden daha doğru cevabı bulabilirsiniz. Tekrar yeniden bir sonraki derse görüşmek üzere. Görüşünceye kadar kendinize de çok iyi bakın ve Allah'a emanet olun.